Tümosan Konyaspor Türkiye Kupası C grubunun üçüncü ve son hafta karşılaşmasında Galatasaray'ın konuğu olacak. Çıktığı ilk iki maçında Çorum Futbol Kulübü ve Eyüpspor'u mağlup etmeyi başaran Yeşil Beyazlar topladığı altı puanla liderlik koltuğunda yer aldı. Başakşehir'le berabere kalıp Boluspor'u mağlup eden Galatasaray ise hanesine yazdırdığı dört puanla ikinci sırada kendisine yer bularak Anadolu Kartalı'nın en yakın takipçisi oldu. Galatasaray'la Tümosan Konyaspor arasında yirmi yedi Şubat Perşembe günü İstanbul'da oynanacak karşılaşma saat on dokuzda başlayacak. Galatasaray'la Tümosan Konyaspor arasında oynanacak karşılaşmayı Rize bölgesi hakemlerinden Muhammed Ali Meteoğlu yönetecek. Meteoğlu'nun yardımcılıklarını Hakan Yemişken ve Mehmet Salih Mazlum üstlenecek. Ayberk Demirbaş ise müsabakada dördüncü hakem olarak görev alacak. Teknik direktör Okan Buruk nezaretinde dört iki üç bir dizilişiyle mücadele eden Galatasaray'ın Tümosan Konyaspor'a karşı da aynı diziliş ve oyun anlayışıyla sahada yer alması bekleniyor. Sarı Kırmızıların kalesinde Günay Güvenç, savunma dörtlüsünde Jelert, Metehan Baltacı, Abdülkerim Bardakçı ve Berkan Kutlu, ikili ön libero'da Eyüp Aydın ve Lucas Torreira, üçlü orta alanda Yusuf Demir, Efe Akman ve Ahmet Kutucu, tekli forvette ise Morata'nın forma giymesi bekleniyor. Teknik direktör Recep Uçar nezaretinde dört bir dört bir dizilişiyle mücadele eden Tümosan Konyaspor'un Galatasaray maçında da aynı sistemle sahada yer alması bekleniyor. Yeşil Beyazların kalesinde Deniz Ertaş, savunma dörtlüsünde Abdurrahman Üresin, Richard Bazur, Josip Kalusic ve Yasir Subaşı, tekli ön libero'da Marko Jevtovic, dörtlü orta alanda Tunahan Taşçı, Melih İbrahimoğlu, Pedrinho ve Yusuf Erdoğan, forvette ise Umut Nayır'ın forma giymesi bekleniyor. Tümosan Konyaspor Türkiye Kupası'nda Galatasaray'a karşı fobi yaşıyor. Anadolu Kartalı Kupa Arenası'nda Sarı Kırmızılara karşı hiç galip gelemedi. Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la dört kez karşılaşan Anadolu Kartalı bahsi konu periyottan bir beraberlik ve üç mağlubiyetle ayrıldı. Yeşil Beyazlar rakip fileleri dört kez sarsarken filelerinden de on bir top çıkarttı. Tümosan Konyaspor'la Galatasaray Türkiye Kupası'nda ilk kez bin dokuz yüz doksan doksan bir sezonunda karşı karşıya geldi. altıncı tur bünyesince Konya'da oynanan maçı konuk ekip bir sıfırlık skorla kazanmıştı. iki bin on dört on beş sezonunda İstanbul'da oynanan son on altı turunda ise ev sahibi ekip dört birlik skorla galip gelmeyi başarmıştı. İki takım iki bin on yedi on sekiz sezonunda çeyrek finalde eşleşirken Konya'da oynanan ilk karşılaşma iki ikilik beraberlikle sona erdi. İstanbul'da oynanan rövanşta ise gülen taraf yine dört birlik skorla ev sahibi Galatasaray oldu.